Merhaba arkadaşlar. İzmir Selçuk Şirince köyündeyiz. Ee, burada kiliseye geleceğiz arkadaşlar. Sizin için çekim yapıyoruz. Burada kiliseyi sizler için çekim yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bin sekiz yüz beş yılında yapılıyor arkadaşlar Aziz John e, Kilisesi. Daha sonra bin sekiz yüz otuz iki yıllarda tekrar tamirattan geçiyor. Ve bugüne gelesiye kadar da birkaç kez tamirattan geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda bahçesinde bir dilek çeşmesi var. Ee, aşıklar, sevdalılar buraya para atıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel bir manzara var arkadaşlar. İçeride bayağı bir para var, görüyorsunuz. Burada kolay arkadaşlar, parayı şu içeriye atmak e, gerekirmiş. Amaç oymuş. Yine bahçesinde takı satıcıları, e, tatlıcılar, hepsi var arkadaşlar. Kilisenin girişindeki yazımız var. Bir de resim sergisi var arkadaşlar. Serim, resim sergisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Annemin kucağında fotoğraf sergisi arkadaşlar. Sergün Ağar'a aitmiş. Burada farklı dillerde e, anneler için söylenilen güzel ve özlü sözler var arkadaşlar. İtalyan sözü. Anlıyorum ki annemin en büyük mutluluğu benim mutlu olmam demiş. Evet. Hiç kimse kucağında bir çocuk olan anne kadar saygıdeğer değildir denilmiş yine arkadaşlar. Bir Peru atasözü. Umarım bana verdiğin sevgi kadar sana layık bir çocuk olurum demiş çocuğun gözünden. Güney Afrika ait bir söz. Annem beyaz, ben siyahım, babama çekmişim. Anne sevgimin siyahı beyaz olmuyor. Evet. Evet. Filipin'e ait. Sen de söylesene anne, zaman dursa biz böyle kalsak denilmiş resim eşliğinde. Evet, güzel bir resim sergisi arkadaşlar. Onu da paylaşmak istedim sizinle. Kilise, insanların fotoğraf çektiği, zaman ayinlerin yapıldığı bir yer arkadaşlar. Kameralarla yine gözetiliyor. Şirince'ye gelenlerin uğrak yeri. Şirince'ye gelenler mutlaka uğruyor arkadaşlar. Bahçedeyiz. Çekime devam ediyoruz. Fotoğraf çektirenler.
Hediyelik eşyalar. Şarap tadımcıları. Papazın evi arkadaşlar. Hediyelik eşya yeri. Manzara çekmek istiyorum sizin için arkadaşlar. Şirince manzarası var. Yine güzel köylü el emeği ürünlerimiz var.
Afiyet olsun.
Teyzeler teyzeler maşallah maşallah.
Buyurun, hoş geldiniz. Dinlenmek isterseniz gözleme çeşitlerimiz var.
Kahvaltı yapıyorlar. Afiyet olsun diyoruz onlara. Yine ara sokaklar arkadaşlar. Satıcılar var. Fotoğraf çekilen gençler. Nar ağaçları. Sizin için yüksekten köyü alıyorum arkadaşlar. Şirince hoş güzel bir köy arkadaşlar. Turizm bir hali geliştirmişler. Herkes bir şeyler satıyor, ürettiklerini satıyor. Arkadaşlar. Selçuk'a on iki kilometre mesafe arkadaşlar yaklaşık. Hatta o kadar bile yok. Biliyorsunuz Maya takvimine göre de kıyametin kopmayacağı iki yerden birisiydi. Biri Fransa'da bir kasaba, diğeri de Şirince'ydi arkadaşlar. Tabii ki bu efsane gerçek olmadı. Öğle ezanı siz zaman arkadaşlar ezan okunuyor. Buraya gelip köy havası eşliğinde e, köy ürünleri alabilirsiniz. Yine farklı şaraplardan tadabilirsiniz. Meyve şaraplarından karadut içebilirsiniz arkadaşlar. Yine köy sokaklarından geçebilirsiniz. Hoş, güzel bir gününüzü, hafta sonunuzu bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.